Selam dostlar. Bugün airdrop ihtimali olan iki platformla işlem yapacağız. Bu platformlardan ilki deBridge Finance olacak. Her iki platformun da kullanımı nispeten daha az olduğundan güzel bir airdrop alma ihtimalimiz var. İlk platformumuz ile işlemlere başlayalım. Öncelikle cüzdanımı bağlıyorum. MetaMask cüzdanımı bağladım. İlk işlemimizi Base ağına U S D C göndererek yapalım. yüz U S D T'yi Base ağına göndereceğim. Buraya gönderdiğimiz miktarları ikinci platformda kullanacağımız için bu şekilde seçtim. Öncelikle Approve veriyoruz. Harcama iznini verdim. Create Trade diyerek ilk işlemi başlatıyorum. otuz dokuz centlik bir ağ işlem ücreti var. Bu normal Binance Smart Chain'in kestiği ücret. Köprü de bir dolar yetmiş dokuz centlik bir ücret alıyor. Diğer platformlardan uygun olduğunu dahi söyleyebiliriz. İşlemi onayladım. Hata verdi. Tekrar deniyorum. İşlemimiz başarılı. Gönderdiğimiz U S D C'ler Base ağına geçerken diğer işlemlerden devam edelim. Arbitrum ağına on adet A R B token göndereceğim. Yine Create Trade diyorum. Cüzdandan onayımı verdim. İşlem başarılı. Hemen Optimism ağına geliyorum. O P token seçiyorum. Optimism ağına da on adet O P token göndereceğim. Yine Create Trade diyorum. İşlem hata verdi yine. Bazen bu şekilde hatalar verebiliyor. Tekrar Create Trade diyorum. Sitenin fee önerisi bazen daha düşük olabiliyor. Böyle bir durumda da işlemimiz gerçekleşmiyor. Buradan gas fee ayarını agresif yapıp devam edebilirsiniz. Tekrar cüzdandan onayla diyorum. Evet, bu işlemimiz de başarıyla gerçekleşti. Son bir işlemimiz var. Ethereum ağına E T H göndereceğiz. üç yüz dolarlık E T H göndermek istediğimde ne kadarlık bir maliyet çıkıyor? Baktım burada fee kısmında göstermedi ama burada otuz dolarlık bir maliyet olacağından bahsediyor. Jumper Exchange'e geleceğim ve burada ne kadar fee ücreti çıktığını kontrol edeceğim.
Evet, Jumper üzerinden kontrol ettiğimde de minimum yirmi beş dolarlık fee var. Ethereum ağına yapılan köprü işlemleri biraz pahalı. Çok fazla fee ödemek istemeyenler U S D T miktarını borsaya çekebilir ve borsadan Ethereum ağına gönderebilir. Borsa olarak da en uygun Gate nokta i o olarak biliyorum. Ben şimdi Ethereum ağına da köprü işlemi yapmış olmak için deBridge platformunu kullanacağım. Create Trade diyorum. Cüzdandan onayımı verdim. Bu işlemimiz de başarılı. deBridge platformunda gerçekleştireceğimiz köprü işlemlerinin tamamını yaptık. Şimdi ikinci platformumuz olan Pike Finance'e geliyorum. MetaMask cüzdanımı bağlıyorum. Platform yeni ve airdrop ihtimali var. Şu anda bazı tokenlarda supply ve borrow işlemleri yapabiliyoruz. Mainnet'e yeni geçtikleri için de bir üst limit belirlemişler. sıfır bir E T H, yüz U S D C, on O P ve on A R P token deposit edebiliyoruz. Bunlardan bir tanesini de yapabilirsiniz. Fakat ben güzel bir airdrop almak istediğim için tüm tokenları gönderdim. Hem Bridge platformunu dört defa kullanmış olduk. Hem de şimdi farklı platformlardan Pike Finance'e supply işlemi gerçekleştireceğim. Öncelikle U S D C'den başlayalım. Max diyorum ve Base ağını seçiyorum. Cüzdanımı Base ağına geçiriyorum. Harcama iznimi verdim. As Supply U S D C diyerek platforma deposit ediyorum. Bu işlemle birlikte Base ağına da likit de eklemiş olduk. Buradan gelecek airdrop'ta da bir artımız olmuş oldu. İşlemimiz tamamlansın. Ethereum ağı ile devam edelim. İşlemimiz tamamlandı. Şimdi E T H kısmına geliyorum. Cüzdanı Ethereum ağına geçirdim. sıfır nokta bir E T H deposit edeceğim. yirmi dört dolarlık bir gas fee ücreti olacak. Onayla diyorum ve devam ediyorum. Yüksek gas fee ücreti ödemek istemiyorsanız yalnızca Base, Arbitrum ve Optimism ağlarını yapabilirsiniz. Bunu yapanlar da airdrop alacaktır. Fakat ben mainnet ağını da kullanmak istedim. Buradaki işlemimiz de tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi işlemler Wormhole tarafından da destekleniyor. Wormhole snapshot almıştı. Aslında airdrop için bir süre daha bekleseydi bizim için de güzel olurdu. Biraz daha işlem yapmaya devam edebilirdik. Umarım oradan da güzel bir airdrop almışızdır. Return to dashboard diyorum. Yine ana sayfaya döndüm. Arbitrum kısmına geldim. Ağı değiştir diyorum. Öncelikle harcama izni veriyorum.
Supply diyerek deposit işlemini gerçekleştiriyorum. Bu işlemimiz de başarılı. Optimism ağına geliyorum. Max diyorum. Öncelikle harcama izni veriyorum. Supply diyerek işlemi tamamlıyorum. Tekrar ana sayfaya dönüyorum. Son olarak bir de borrow işlemi yapalım. Base ağına geçiyorum. Optimism ağını seçiyorum. Optimism ağını da alacağım. Onayla diyorum. Borrow işlemimiz de onaylandı. Bakalım cüzdanımıza da gelmiş mi? Optimism ağını da almıştık. Evet, aldığımız yüz elli U S D C de cüzdanımıza gelmiş. Hem uygulamadaki tüm tokenlarda supply işlemi yaptım, hem de bir kısmıyla borrow işlemi yaparak yatırdığım miktarın bir kısmını da geri almış oldum. Ben genellikle bu tarz projelerde airdrop gelene kadar yatırdığım miktarı tutmaya devam ediyorum. Airdrop aldıktan sonra yatırmış olduğum tokenları geri alarak farklı projelerde, farklı platformlarda kullanmaya devam ediyorum. deBridge ve Pike Finance uygulamalarını kullandık. Her iki platformda çok bilinir değil ve çok fazla kullanılmıyor. Buralardan gelecek olan airdroplar değerli olabilir. Özellikle bridge işlemlerinizde deBridge platformunu kullanmaya dikkat ederseniz T X sayınızı da arttırabilirsiniz. Pike Finance'de de çok fazla fee vermek istemiyorsanız Arbitrum, Optimism ve Base ağlarını kullanabilirsiniz. Özellikle Base ağını kullanırsanız ağın kendi airdrop'u içinde işlem yapmış olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılının airdrop sezonu olacağını düşünüyorum. Bu nedenle kesinlikle bildirimleri açın ve elinizden geldiğince paylaştığım platformlarda işlem yapmaya çalışın. Bu airdroplar sayesinde boğa sezonunu on binlerce dolar kazanarak kapatacağımızı düşünüyorum. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın.